Başbakan Erdoğan, Almanya'da mevkidaşı Angela Merkel'le birlikte Hannover kentinde Cebit Fuarı'nın açılışını yaptı. Fuar açılışından önce Türk-Alman Ekonomi Forumu'na katılan Başbakan Erdoğan oldukça dikkat çekici açıklamalar yaptı. Erdoğan, Türkiye'de Avrupa Birliği'ne uyum kapsamında dini azınlıklar için attıkları adımları tek tek sıraladı. Başbakanın dile getirdiği icraatlardan en dikkat çekici olanlardan biri de Türkiye'de binlerce yeni kilise açılmasını sağlayan İmar Kanunu'ndaki değişiklikti. Erdoğan, İmar Kanunu'ndaki cami ibaresinin ibadethane olarak değiştirildiğini anlattı.
Bütün imar planlarında eskiden cami yazardı. Camiyi imar planlarından çıkardık, onun yerine mabet yazdık. Çünkü olur ya, Hristiyanların böyle bir talebi olur. Musevilerin böyle bir talebi olur.
Erdoğan konuşmasında dini azınlıklar için attıkları adımlardan 5 örnek verdi. İşte Erdoğan'ın ağzından bu çarpıcı örnekler.
Patrik, Sensinod Meclisi'nin üyeleri tarafından seçilir. Sensinod Meclisi'nin üyeleri Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olması gerekir. Ve son seçimde Sensinod Meclisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından oluşmuyor. Bu halde patrik seçimi yaptılar. Tabii bu patrik seçimi meşru değildi. Ben bunu o dönemin başbakanı Karamanlis'e söyledim. Dedim bak bu yanlış. Fakat biz şu anda sesimizi çıkarmıyoruz. Gelin bunu düzeltelim. Müracaat etsinler, vatandaş olsunlar. Ondan sonra bu seçimi yapsınlar. Sonra Papandreou döneminde de yine ben kendilerine bunu anlattım. Ve bu arada Sayın Bartolomeo'ya da durumu anlattım. Dedim ki müracaat etsinler, bunları vatandaş yapalım. Hiç olmazsa Lozan'a uysun. Ve bunun üzerine müracaatlarını yaptılar. Bunları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yaptık. Ve böylece meşruiyet kazandırdık. 2. Yetimhane sorunu var. Yıllar yılı süren. Sayın Bartolomeo ile beraber yetimhaneyi gittim gezdim. Kendim. Dedim ki şu yasal süreci bitirdiğimiz anda burayı size teslim edeceğiz. Ve biter bitmez talimatı verdim ve yetimhaneyi kendilerine teslim ettik. 3.
Almanların bana sürekli söylediği bir konu vardı. Tarsus'ta bizim bir kilisemiz var. Burada yılda bir kere gelip ayin yapmak isteriz dediler. Niye olmasın dedik. Ve ben Kültür Turizm Bakanıma talimatı verdim ve şu anda gelip orada ayinlerini yapmaya başladılar. Dördüncüsü, Trabzon Sümela Manastırı vardır. Ve bu manastırda 10 yıllardır ayin yapılmazdı. Ve Patrikhane bizden orada ayin yapma talebinde bulundu. Değerli arkadaşlar, birçok istihbaratımız aman bunu yaptırmayalım, şudur budur dediler. Hayır arkadaş, yapılacak dedi. Ve kendilerine müsaade ettik. Sümela Manastırı'nda ayinlerini yaptılar. Geçiyorum beşincisine. Van Gölü'nde Akdamar Ermeni Ortodoks Kilisesi var. Ve burası yıkılmak üzere harabe durumdaydı. Ve biz bunu devletin kendi kasasından renovasyonunu, restorasyonunu yaptırdık. Ve orada onlar da belli sürelerde gidip ayinlerini şu anda yapıyorlar. Burayı da açtık. Nerede bir sıkıntı var? Zaten normal olarak Türkiye'deki azınlıkların bulunduğu yerlerdeki kiliselerin de ibadetlerini zaten yapıyorlar. Bunlar benim ekstra bize gelen talepler üzerine yaptıklarımızı size anlatıyorum.